Merhabalar. Yine bir tandır gevreği yapıyoruz. Dinlenmek için oturdum biraz. Molada meyve ve ay ne korktuk, nescafe aklıma gelmedi.
Korktuk be.
Nescafe içeceğiz şimdi de. Molada meyve ve nescafe vakti. Nescafe.
Velihan götür anneannenin Nescafesini.
Hadi nescafe içeceğiz, biraz dinleneceğiz inşallah. Hadi hadi çabuk gel, canım çıktı oğlum.
Şu yukarıdaki de bizim kuş. Pencereden bakar kuş, evin kuşu.
Hadi hadi Beylancığım hadi. Oo sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Anneanneye hizmet. Anneanneye hizmet.
Döktük. Oh, oh.
Bir şey var herhalde onda.
Herhalde.
Bizi de çağırın da gelelim ya.
Allah, düğün başladı.
Duydular sesimizi.
Ama çağırmıyorlar bizi.
Çağırmıyorlar bizi. Sen çayını iç Velihan. Hı?
Bir de şunu bandıralım.
Hadi bandır bakayım. Bandıra bandıra ye beni hadi. Oo. Beyhancığım.
Mükemmel.
Afiyet olsun teyze.
<laughs> Meyvemiz de var.
Afiyet olsun.
Duyuyor musun?
Şu da benim Nescafe'm. Ben de alayım.
Ben de seni çekeyim.
Söylediğim nasıl çıktı görüyor musun? Çalıyorlar.
Çok iyi gidiyorlar.
Kameraman ben Velihan.
Çalsınlar, otursak da dinlesek bakın.
Yok öyle, herkes kameraman olamaz.
Çok doğru.
Şurada oturan da bizim yönetmen. Yönetmen.
Ben yönetmenim tabii. Tandır yönetmeni. Bak bu akşam bizim burada ya düğün yakın olması lazım. Müzikleri duyuyor musun?
Evet.
Öyle kontrol yapıyorlar.
Herhalde. Kalite kontrol.
Oh oh söyleseler de dinlesek bari.
Kalite kontrol var.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bir tane de meyvemizden yudumlayalım.
Ay ne oldu?
Köpek geldi galiba.
Aman bir geleyim de bakayım.
Neyse ben bunu beslemeyi çok severim.
Evet kırıldı vallahi.
Tamam hadi batır batır ye hadi.
Dağıttık beni açım hizmet ya.
Batır çaya. Hı.
Çok da iyiydi ama.
Yazık oldu.
Yazık oldu.
Hı, bakayım parçasına, sıcacıktır o. Aa.
Ah, oh, oh.
Oo. Yandım.
Ay, ay, ay.
Ay.
Ay şunu da alalım. Oh, batak.
Çok güzel gidiyorlar.
Ay, al, tombişe bak. Ay, al tombiş.
Tombiş de iyi tombiş ha.
Al tombişe.
Evet, bunlar tombiş tombiş olmuş bak.
Vallahi bunlar güzel oldu.
Maşallah. Oo, nasıl güzel.
Şunlar da bir şey verse de. Neyse pişecek.
Neyse hava da güzelleşti ama değil mi?
Ha ha güzelleşti.
Ay sabah üşüdük bayağı.
Evet.
Buz gibiydi, sırtımız dondu.
Sabah soğuktu. Şimdi şahane oldu. Yarın inşallah daha güzel olacak.
Hı.
Sabahtakiler de çok iyi olmamıştı. Bunlar çok güzel oldu. Şuna bakın.
Evet.
Şişko şişko.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Biz de havayı güzel görünce çaylar yaptık çıktık.
Evet. Çaylar, Nescafeler.
Hı hı.
Kapatalım. Olanlar da bu olsun.
Kapatalım. Piştiler mi?
Piştiler. Oo ne güzel.
Hı hı.
Ay ay maşallah maşallah. Şahane olmuşlar Esra. Hemen sökmek lazım.
Tam bir şişkolar.
Hemen sök sök.
Hı hı. Hemen sökelim.
Hemen sökelim.
Sökelim. Söküyoruz.
Bunlar yarına hazırlık.
Evet. Yarına hazırlık.
Bu güneşli havayı da bulduk ya.
Yarın pazar Sile'ye gidecek.
Hı hı, bulmuşken yaptık.
Hepsi satılacak.
Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ay. Ay. Şu kalanları vereyim.